Bir şeyin başka bir şeye etki edebilmesi aralarında bir benzerlik veya ortaklık bulunmasıyla mümkündür. Bu ilke ruhlar aleminde de geçerlidir. Ruhlar mahiyet bakımından aynı varlık kaynağından geldiği için birbirlerine nüfuz eder, etkilenebilirler. Bu nedenle sevgi, dua, ilham veya nefret gibi duygular yalnız psikolojik değil, varlık düzeyinde gerçek bir etkileşimdir. Kalbimi bir insana açtığımda o ortak alan genişler. Sözcüklere gerek kalmadan duygular geçiş yapar. Bilgi, duygu ve sezgi akar gider. Ama kalbimi kapattığımda o ortak yer ortadan kalkar. Artık ne ben ona ulaşabilirim ne de o bana. Birinin hali diğerine geçmez. Çünkü benzerlik bağı kesilmiştir. Bu yüzden birine kızdığımızda aslında o tecellinin yönünü keseriz. Sonuç, o insandan gelen hal bize işlemez. Ne bizim duamız ona ne onun duası bize değmez. Lacancı bakış açısında ben ötekinin bakışıyla bilinir. Kim olduğumuzu kendi içimizden değil bizi görenin gözünden biliriz. Bu görüşe göre biz görülerek var oluruz. Bu yüzden karşıyı unutmak çabası bastırma değil, yönümüzü değiştirmedir. Karşıdakinin bakışı bizi ne zaman tanımlamaz olur, onu yorumlayıp kafamızda açıklığa kavuşturduğumuzda artık manasını biliriz. Mana sembole döner, geride isim kalır sadece. Konumuzla yakından ilgisi olmasa da şu ufak dokunuşu yapmalıyım. Çağımızda bu var olma bakışı insanın gözünden çıktı, dijital dünyanın gözüne geçti. Seyahatler gezilen yerler değil, benim burada olduğumu görün pozlarına dönüştü. Görülmek, yaşamak ve nefes almak oldu. Konumuza dönersek, hiçbir tecelli doğrudan değildir. Hakikat bize rüyalar, semboller, imgelerle görünür. Hazreti Musa, "Ya Rabbi bana kendini göster, seni göreyim" dediğinde ağaca tecelli etti Cenab-ı Hak. Doğrudan göremedi. Bunun gibi bütün karşılaşmalarımız da dolaylı tecellilerdir. Seyr-i suluktaki hal değişimlerimizin kalıplarıdır. İlgi duyduklarımızın dışa vurumudur. İlgiyi kestiğimizde içimizdeki halden, hayalden, kalıptan ayrılırız aslında. Daha da ilginci, içimizde geçmişimizi gösteren bir tarihimiz yatar. Dolayısıyla mitolojimiz vardır. Açık ifadesi bunlar kendi kendimize anlatıp inandığımız hikayelerimizdir. Ruhumuzun hikayeleri. Rüyalarımız, tanışmalarımız, ideallerimiz, hatta travmalarımız hep bu mitin sahneleridir. Ne zaman ki o hikayelerin bizdeki etkisi azalır, kendi yazdığımız tarihten sıyrılırsak uyanırız. Ez cümle, bütün etki alanlarından sıyrıldığımızda, tasavvufun diliyle fena fillaha erdiğimizde merkez artık dışta değil içte belirir. Kalbinle konuşursun. İçindeki kahramanlar, idealize ettiklerin şeffaflaştığında perde kalkar ve kendini görürsün. Suda ayın yansımasını seyreden birine kafanı kaldırıp aya bak demek, yansıma işini gördü artık, fark ettin şimdi kaynağa bak demektir.